Alakarga ile Kuşlar. Ormanlar Kralı Aslan, kuşların da bir kralı olmasını istemiş. Bir gün bütün kuşları karşısına çağırmış. "İçinizden en güzelini seçin, size kral olsun" demiş. Bunu duyan kuşlar su başına gitmişler. Güzelleşmek için yıkanmışlar, taranmışlar. Ama Alakarga ne kadar yıkansa, ne kadar taransa yine de güzelleşemeyeceğini anlamış. Hemen bir kurnazlık düşünüp öteki kuşlardan düşen tüyleri toplamış. Sonra hepsini birer birer başına, sırtına, bacaklarına takmış. Kuşların kral seçecekleri gün gelip çatmış. Hepsi aslanın huzuruna gitmişler. Alakarga durur mu? O da varmış aslanın karşısına. Arslan kuşlara uzun uzun bakmış. Alakargayı göstererek "Doğrusu en güzeliniz bu, ben size onu kral yapacağım" demiş. Kuşlar bunu duyunca Alakarga'nın üstüne atılmışlar. Her biri kendi tüyünü bulup geri almış. Alakarga çok utanmış. Alakarga kral olamamış. Ama en kötüsü herkesin yanında yalancı görülmesiymiş.